Merhabalar sevgili izleyiciler. Eksik Tahta kanalından herkese merhaba. Bir Astro Haber programında sizlerle birlikte olmaktan çok mutluluk duyuyorum. Bu ay Aralık ayı ve bu ayda çok başka şeyler olacak. İşte Aralık ayını konuşmak için de alanında uzman Narin Kalender ve Aslı Zor'la beraberiz. Hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ee, Kasım ayı biraz benim için zorlu geçti açıkçası. Ee, birçok şey geldi ama ve geldi ve geçti diyelim biz artık ona.
Evet.
Aralık'ta bizi neler bekliyor çok merak ediyorum. Aralık'ta iki tane önemli konumuz var.
Hı hı.
Birisi Dolunay, diğeri ise Yeni Ay.
Evet.
Ee, İkizler Burcu'nda bir Dolunay gerçekleşecek.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bize ne verecek bu Dolunay?
Evet, İkizler Burcu ve bir de Yay Burcu'nda bir yeni ay var. Tamamıyla iletişim ve medya odaklı bir Aralık ayı geçireceğiz aslına bakarsan.
Hmm.
Şimdi beş Aralık'ta gerçekleşecek olan İkizler Dolunay'ı on üç derecede gerçekleşecek. Ben bu on üç dereceye taktım arkadaşlar. Biliyorsunuz size de ısrarla bunu söylüyorum.
Evet. Evet.
E, terazi yeni ayından bu yana sürekli bir on üç dereceler gözüme çarpıyor haritalarda. E, şimdi tabii ki burada bilgi, iletişim ve medya ve algı üzerinden bir aydınlanma yaşayacağımız aşikar zaten. E, aslında ifşa enerjisi taşıyan bir dolunay deneyimleyeceğiz. E, bu da, e, uluslararası ilişkiler, özellikle yüksek öğrenim, akademik konular ve, e, medya alanlarında özellikle çok fazla ifşaların gün yüzüne çıkabileceğini, belki bir sonuçlanma, belki bazı açıklamalar yapmak zorunda kalmak gibi etkilerin aslında oldukça etkili olacağı bir, e, süreçten geçeceğiz. Ve devlet otoritesi ve lider figürlerle alakalı da, e, aslında ne kadar çok fikir ayrılıklarının olduğu ve bunlarla ilgili aslında nasıl bir gündemde, e, genel geçer, hızla değişken nitelikler taşıyan krizler sürekli, krizin konusu devamlı değişebilecek etkilerin olduğunu söyleyebilirim.
Bu yıl başından beri ifşalar bitmedi arkadaşım.
Bitmez, bitmeyecek, bitmiyordu, bitmiyor.
Yani bitmiyor değil mi? Yani bir şeylerin tamamlanması gerekiyor zannediyorum. O tamamlanana kadar her şey açığa mı çıkıyor diyoruz.
Aynen öyle. E, zaten şimdi İkizler Dolunay'ından da şöyle bakarsak, İkizler zaten hızlı bilginin akmasıyla alakalı bir konuyu verirken bir de çok fazla merakın olması ama aynı zamanda Merkür yönetiminde olduğu için hani şöyle düşünün, e, şu anda aldığımız her bilgi ne kadar doğru?
Bu çok önemli.
Yani oradaki o hızlı bilgi akışı ve meraktan kaynaklanan şeyler, ortaya dökülen ifşaların her biri doğru değil. Bunun doğruluğunu önümüzdeki süreçler bize zaten gösterecek. Yani bu yıl yaşananlar bir fragmandı. Asıl vizyon önümüzdeki, e, altı ay içerisinde zaten gelecek. Ama bu İkizler Dolunay'ı yılın sonunda bize aslında önümüzdeki yılın mesajlarını verecek nitelikte. Bu Aralık ayı çok, e, enteresan.
Evet, evet. Kasım'da yaşananlardan sonra Aralık'ta yine bize geliyor yandan yandan.
Evet. Geliyor. Aynen geliyor, gelmekte olan.
<laughs> Peki Aslı'cığım bu e, Aralık ayında sence bireysel olarak e, hangi konuları ortaya çıkar? Yani bir özgürlük mü olur yoksa bir aidiyet duygusu mu olur? Ne olur?
Şimdi e, Narin'im zaten genel olarak e, İkizler Dolunay'ının ve İkizler Yay aksından zaten bahsetti. Şimdi e, İkizler Yay aksı zaten e, bu iki aksa baktığımız zaman e, iletişim aksı. E, dolayısıyla tabii ki bir yandan merak ettiklerimiz, işte diğer tarafta da, daha doğrusu bir yandan merak ettiklerimiz ve fikirlerimizle birlikte bir yandan inanç ve ideoloji, ideolojilerimizin aslında böyle birazcık çakıştığı ya da çatıştığı zamanlar diyebiliriz. Çünkü neden?
Hmm.
Şimdi ikizler ve yay e, zıt tarafta burada çalışacak. E, tabii ki burada insanlar aslında bir yandan özgür olma ihtiyacı dediğimiz daha rahat hareket etme, özgür olma ihtiyacını hissedecek. E, ama dediğim gibi e, bir yandan da inançlarını da sorgulayacak. Şimdi genel olarak baktığımızda hani bu hangi konular üzerinde dediğimiz zaman da yükselende zaten terazi burcu var. E, bu da dolayısıyla aslında birazcık bu konuların belki e, işte bu fikir ayrılıkların, ideolojilerin, çatışmaların biraz daha hani teraziye baktığımız zaman hak, hukuk, adalet konularıyla ilgili olabilir e, veya ilişkilerle de ilgili olabilir. O yüzden burada biraz daha bu enerjinin yoğunluğu var. Yani aidiyetlikten ziyade aslında birazcık daha böyle hani e, çatışmalı bir enerjiden bahsedebiliriz. Yani fikirler ve ideolojiler olarak.
Hmm. Evet. Ee, şimdi sen ilişkiler deyince ben dönüp sana sormak isterim.
Hı hı, hı hı.
Ee, Aralık ayında ilişkiler nasıl olacak? Aşk tutkulu mu olacak? Özgürlükçü mü olacak? Biraz da bize aşktan bahseder misin?
Yani, bu aralık ayında tabii ki enerji çok güçlü. Eee, bir de aynı zamanda değişken nitelik çok fazla ön planda oluyor. Yani, aslında çok, ııı, böyle, eee, değişkenlik ve kararsızlık arasında, eee, sürekli bir gidip gelme var ve ilişkilerde de bazı konuları erteleme eğilimi var. Fakat bu erteleme sonradan ters tepki yaratmasın. Çünkü genel olarak şöyle baktığımız zaman toplumun, özellikle halkın ruh hâlini temsil eden beşinci evin Kova burcunda olduğunu görüyorum. Bu da bize, eee, aslında, eee, kişilerde özellikle yenilik, değişim ve ilerleme arzusu var. Fakat bunu nasıl yapılacağını bilmeme ve burada bir yön, eee, kaybı yaşama gibi bir durumlar var. Yani, aslında yönümüzü bilmiyoruz, ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Hmm.
O belirsizlik birazcık ilişkilerde negatif etki yaratabilir. Ama, eee, kararsızlıkta, yani değişen ortamlara hızlı adapte olabilenler için, eee, bu süreci daha kolay atlatabileceklerini düşünüyorum ama, eee, sabit ve inatçı nitelikte olanlar, eee, birazcık zorlanabilirler tabii ki ilişkilerde.
Hmm. Yani aşk, aşk kapıyı çaldığında nasıl davranması gerekiyor kişilerin?
Ortamlara
Yani yeni biriyle tanıştı. Ne yapmalılar?
Hissi kablel vuku derim ben buna. Yani orada gerçekten <chuckles> yani orada ne nasıl hissediyorsan öyle.
<laughs> Gene enteresan enteresan. <laughs>
Çünkü gerçekten, eee, çok fazla değişken, eee, bir hava hâkim olduğu için, eee, bir şeyleri ertelemeyin. Yani kapınız aşk çalıyorsa o o kapıyı açın, o bir aralayın, bakın ama, eee, yani bazı insanlar da, hani, kendi hâlihazırda olan durumunun dışına çıkmak istemezler.
Hmm.
İlişkiyi bir hapsedilme olarak algılayabileceklerinden dolayı o ortama ayak uyduramayabilirler. Ortama ayak uyduramama korkusu da orada bir kararsızlık.
Ve o ortama hızlı adapte olamama durumu da ilişkilerde bir başlayamama, aşk ilişkilerinde özellikle bazı konuları erteleme ama sonra bunlarda sorun yaşama yaşayabilirler.
O!
Yani bu dönemde aslında tavsiyem şu olabilir. Ortam hızla değişecek. Bu ortama hızla adapte olabilmek için kendinizi akışa bırakın.
Hı hı.
Teslim olun.
Eee, akışta kalıyoruz arkadaşlar. Aşk gelince de kapıyı açıyoruz ardına kadar.
Evet.
E gelsin değil mi?
Bir tık şöyle aralayın, ışık girsin içeriye.
Gelsin, evet, aşk gelsin diyoruz.
<chuckles>
Peki, e, Aslı'cığım bu ay e, medyada, eğitimde, hani dediniz ya çok bu konular ön planda olacak.
Hı hı, hı hı.
E, nasıl bir gündem bekliyorsun?
Ee, şimdi Fundacığım, e, Dolunay'a baktığımız zaman akslarda dokuzuncu evde gerçekleşen bir dolunay ve üçüncü e, evi de tabii ki aktive ediyor.
Hı hı.
Dolayısıyla dediğimiz gibi e, hem şimdi dokuzuncu eve baktığımız zaman dokuzuncu ev konularını ve üçüncü ev konularını aslında birlikte getirecek. Bunlar neler diye baktığımız zaman dokuzuncu eve baktığımız için öncelikli olarak e, üniversiteleri mesela dokuzuncu eve e, koyabiliriz. Yani üniversitelerle ilgili, akademik konularla ilgili üçüncü evden yine eğitim konularını buraya ekleyebiliriz. Özellikle dokuzuncu ev mahkemeler, yargı, zaten hani yükselen de terazi olması aslında bu e, dolun, e, bu e, özür dilerim, e, dolunayda, evet ikizler dolunayda biraz daha böyle sanki hani mahkemelerle ilgili, yani süregelen davalarla ilgili konuların şu anda konuşulması, yani hani e, konuşulması derken kararı varma değil de işte hani e, dava devam ediyor.
Hmm. Daha çok mu yargılanacak şirketler?
Yargılanma süreçlerinin daha böyle e, medya üzerinden duyabileceğimiz e, ve bunların mesela hani karar anlamında tam olarak karar demeyeceğim burada.
Evet. Hı hı.
E, yasal düzenlemeler, yani hala yine e, çünkü burada biz e, haritaya baktığım zaman hani açılar anlamında baktığım zaman altıncı eve de biraz vurgu yapıyor.
Evet.
altıncı ev zaten hani beyaz yakalı dediğimiz hani kamu kesimi, çalışan kesimi ya. Hani böyle bir yıl sonu da geli, geldiği için daha çok böyle hani maaş düzenlemeleri, zamlar vesaireler, bu hani aralığın başında bunlar konuşulacak. Yani mesela diyecekler ki işte yıl sonunda işte maaş şu kadar düşünülüyor. İşte mesela kabul edilmeyecek şeyler, sendikalar vesaireler tekrar oturacak, konuşulacak.
Hı hı.
Hani bu konular.
Ha, bir kere de karar verilmeyecek diyorsun.
Hayır, bu daha sonraki, evet.
Tekrar tekrar bir araya gelecek.
Aynen öyle.
Emeklilerin maaşlarıyla alakalı gündem olacak diyorsun.
Aynen. <coughs> Şundan dolayı, çünkü burada Merkür e, Akrep Burcu'nda ve ikinci evde. Yani zaten daha çok burada hani parasal, parasal konuların da gündemde olduğunu bize anlatıyor.
Hmm.
Çünkü Dolunay'ın yöneticisi bizim için de önemli. O yüzden e, hani genel anlamda e, bu şeylerin işte eğitim, ulaşım, medya, hukuk, üniversiteler diyebiliriz.
Evet. Hmm. Peki şey, bu din adamlarıyla alakalı falan gelişmeler olacak mıdır?
Olabilir tabii ki, çünkü e, dokuzuncu evde bir dolunayın olması şöyle bir şey olabilir. Din adamları ya da dini yerlerle ilgili bir takım bilgilerin medya üzerinden tekrar aktarılmasını da söyleyebiliriz.
Ee, O zaman e, biz böyle çok gündemde olan din adamları ile ilgili de konuları duyacağız medyada diyorsun.
Konuları duyabiliriz. Evet. Hı hı.
Evet. Peki bu ay doğal afetler. Hepimiz korkuyoruz.
Yine bana geldi.
Evet.
Yine bana geldi. Evet.
Ee, Kasım ayında da oldukça sık, orta şiddetli depremleri de yaşadık.
Evet.
Ee, devam mı peki bu süreç?
Devam. Devam. Yani zaten, e, Türkiye haritasından baktığımız zaman zaten biz bir deprem ülkesiyiz. E, o yüzden de hani bu sıkıntıların devam edebileceğini söyleyebilirim ama çok büyük depremleri zaten ben de beklemiyorum. Ama maalesef ki küçük ölçekli depremler devam edecek ama d-, dünya açısından baktığımız zaman da, e, büyük ölçekli bir deprem bekliyorum açıkçası.
Öyle mi?
Evet, e, senle nereye bakmıştık? Bir yer özellikle dikkatimizi çekmişti. Brezilya mıydı? Yanlış mı hatırlıyorum ben?
Venezuela, Brezilya, e, Japonya buralarda ve Pasifik.
Evet. Evet, oralarda bekliyoruz aynen. Yani oralarda böyle bir, e, haberler gelebilir ki inşallah olmaz ama hani sonuç olarak o açılarda birazcık sıkıntılı süreçler var ama genel anlamıyla şu İkizler Dolunay'ının etkisine baktığım zaman, e, burada, e, on birinci evin Aslan Burcu ve Güneş Yay'da. Şimdi burada şöyle bir şey var. Doğal afet riski ve toplumsal güvenlik konularıyla alakalı bazı konular ön plana çıkıyor. E, burada, e, şöyle söyleyeyim ya.
Yine söylemek istemediği bir şey gördü arkadaş.
Şimdi <chuckles> Eee, şimdi Mars deklinasyon dışında dedik.
Evet.
Zaten Plüton'un konumu da çok iyi değil, tamam mı?
Evet.
Şimdi şu açılardan baktığımız zaman da, e, yangın ve patlama risklerinin çok fazla ön planda olabileceğini söyleyebilirim. Yani orada hani yangın ve patlamadan kaynaklı dikkat çeken bazı felaketler olabilir ve burada toplumu, e, etkileyen, toplumsal dayanışma gerektiren bir konu olarak ön plana çıkabilir.
Zaten Kasım'da biz bunun şeylerini gördük.
Evet, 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 aynen öyle ki nitekim maalesef, e, bu parfümeriydi yanlış hatırlamıyorsam orada oldu.
Fabrikalarda patlamalar. Ee, evet. Evet.
E, tabii şimdi Jüpiter de retro konumunda, hani doğal afetler dediğimiz zaman bir de bir Jüpiter'e bir bakalım ne diyor bize dediğimiz zaman, e, şimdi Yengeç burcunda ve retro ve onuncu evde bulunuyor. Bu da oldukça hani, e, kamu kurumlarını, hükümeti özellikle ilgilendiren konularda, özellikle altyapı konularında bazı yaşanabilecek sıkıntıları ön plana çıkartabilir. Çünkü burada, e, bazı sel, su baskınları, e, özellikle kıyı bölgeleriyle ilgili sorunlar ve burada işte deniz taşkınlıklarıyla alakalı insanların yaşam alanlarını etkileyen ve burada hükümetin aslında kendini ortaya koyması gereken bazı durumları gerektirebilir. Yani burada, e, aslında, e, yani şimdi şöyle diyebilirim burada. E, şimdi retro hareket ne diyoruz biz? Geçmişteki, e, yapılmamış, o ihmal edilmiş konuların ön plana çıkması.
Hmm.
Şimdi burada sel, su baskını, işte bu, e, toplumu etkileyen özellikle kıyı bölgelerinde yaşanabilecek sorunlardan kaynaklı ve hükümetin, belediyelerin, devletin yani kamu kurumlarının aslında düzeltmesi, onarması, oradaki düzeni, böyle bir afet karşısında önlem alınması gereken şeyler alınmadığı takdirde bu yaşanılacak şeyler toplumu çok fazla yakından ilgilendirebilir.
Umarım doğru ifade edebilmişimdir.
Evet, çok doğru ifade ettin. İnşallah da hani böyle bir şey, e, ülkemizde yaşanmaz ama önlemlerin alınması için böyle bir risk olduğunu söylüyorsun.
İnşallah. İnşallah. Evet, söylüyorum. Bir şey ilave edeceğim.
Hı hı.
Burada şimdi şöyle bir şey var. Ee, bu Mars'ın konumu, e, çok dikkat çekici. Özellikle Aralık ayında. Yani şimdi biz İkizler Dolunay'ından bahsediyoruz ama yay yeni ayı da oldukça etkili.
Hı hı.
Hatta yay yeni ayına bir dolunay etkisi diyebilirim ben.
Evet.
Yani Aralık ayı genel anlamıyla, yani Kasım çok zordu. Kasım'ın aslında yaptıklarının sonuçlarını yaşayacağımız bir Aralık ayı diyebilirim.
Hımm.
E, bu Mars'ın da şu anki pozisyonu bana özellikle, yani Mars dediğimiz zaman zaten hareket, enerji gezegeni, mücadele, çatışma gezegeni olduğu için bizim şimdi bu alanda özellikle fabrikala, fabrikada ulaşabilecek bazı kazalar, patlamalar, iş kazalarının, iş güvenliğiyle alakalı konuların çok fazla öne çıkacağını söyleyebilirim. Ee, burada u-, ulaşımda bazı aksaklıklar olabilir ve bireysel olarak doğal afet yaratacak nitelikte çatışmalar içerisine girebiliriz. Lütfen elinize, dilinize, belinize sahip çıkın.
Çok güzel söyledin gerçekten. Önemli, önemli.
Evet.
Çünkü çok fazlasıyla öfkenin hakim olduğu bir dönemin içerisindeyiz.
Çok. Evet.
Söylemiş olduğun gibi de ulaşımla alakalı hava yolları olsun, deniz yolları olsun ya da işte, e, normal karayollarında, e, hakikaten çok dikkat edilmesi gereken bir döneminde içerisinde bulunuyoruz ne yazık ki.
Aşırılıklar var. Hı hı. Aynen.
Peki Aslı'cığım, e, sürekli böyle felaketlerden söz ediyor gibi oluyoruz ama bizi dinleyenler için Aralık ayında fırsatlar var mı? Güzel haberler var mı? Bir de bundan bahseder misin bize? Ben güzellikler istiyorum. <laughs>
Şimdi, e, tabii ki her zorluğun arkasında bir kolaylık mutlaka gelecektir. Hepimizin, e, bireysel haritalarındaki konumlara göre bu dolunaylar ve yeni aylar kimine göre iyi şeyler, kimine göre zorlu olan ama onları halletmesi gereken enerjiler tabii ki taşıyacaktır. Ama şöyle düşünmek lazım. Evet, burası bir, e, dolunay ama kapanması gereken, bitmesi gereken konuların bitecek, yeni konular gelsin. Bu bahsetmiş olduğumuz tabii ki dolunay enerjisi daha çok böyle belki hani eğitim sektöründe olanlar, medyanın içinde olanlar, yayıncılıkla ilgilenenler, mesela yurt dışı bağlantılı işleri olanlar vardır. İşte uluslararası ticaret diyebiliriz, ithalat, ihracatla ilgilenen şirketler olabilir. Ee, mesela bunlarla ilgili belki olumlu güzel gelişmeler de alabilirler. Ee, çünkü biz yine hani yükselende terazinin olması bize yine aslında bir, e, uyumun, e, bir estetiğin, bir işbirliğinin olabileceğini de anlatıyor.
Hı hı.
E, bu tabii ki moda olur, sanat olur. İşte dediğimiz gibi, e, medyaya ekledik ama hukuk kısmını da buraya ekleyebiliriz. E, tasarım olabilir, tasarımla ilgili konular olabilir, güzellikle ilgili konular olabilir. İnsanlar belki evet biraz dolunay enerjisi ama üç dokuz aksı dediğimiz kendinizi ifade etmeyle ilgili olduğu için belki de kendinizi ifade edip işte belki bir sosyal medya üzerinden bir, e, içerik üreticisinizdir mesela. Onunla ilgili yapacağınız olan yeni tasarımlarınız, bunları işte, e, sosyal medyada içerik üretmeniz belki size çok, e, farklı kapılar açacaktır. Para kazanma fırsatlarını belki getirecektir.
E, bunları söyleyebilirim. Yani dediğim gibi hani her fırsat, aslında her gelen enerji bir fırsat içeriyor ama bunu kişinin kendi yaşam, e, şekline göre, e, o fırsatı değerlendirirse her zaman aslında, e, güzel enerjiler gelir diye düşünüyorum ben.
Yani diyorsun ki karışıklıkların içerisinden fırsatları yakalayacak olan kişiler olacak.
Aynen. Yine biziz. Evet.
Ee, bunlar da tabii ki haritalarında ne vaat ediyorsa ona göre gerçekleşecek.
Evet. Evet. Evet.
Güzelliklerle gelsin.
Evet. Tabii ki inşallah. İnşallah.
Aralığın artık sonlarına doğru da bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay Yay burcunda gerçekleşecek. Peki Yay burcunun konuları ne olacak Narincim?
En önemlisi Yay burcu, Jüpiter, umutlar, idealler, bir şekilde vizyon oluşturmak, tamamıyla inançlarımızla ve yeni hedeflerle alakalı konuları vurguluyor. Tabii bunu yaparken aslında bence özüne dön diyor.
Hmm.
Özüne dön. Çünkü şimdi Yay yeni ayının yöneticisine baktığımız zaman zaten Jüpiter Yengeç'te, yüceldiği bir burçta ama retro pozisyonda. Yani bir özüne dön, bir geçmiş, e, hatalarını bir toparla diyor ve dokuzuncu evde, e, gerçekleşiyor. E, Yay yeni ayı da zaten ikinci evde, yani yine değerler evinde, kendi öz değerini bul diyor. Parayla, ekonomik konularda, kendi yeteneklerinde, e, gelir gider dengeni ayarla, güven duygunu ayarla, yani maddi ve manevi değer duygularını geliştirebilecek hedefler koy ve, e, yarım kalmış işlerin varsa bunları tamamla diyor. E, tabii Yay yeni ayında baktığımız zaman yükselenin Mars olması ve Mars'ın da Oğlak Burcu'nda olması, yine Mars'ın şu anda böyle bağıra bağıra bizim böyle gözümüze çarpan bir hali var, yüceldiği bir burçta. Yani ve yanık bir pozisyonda. Şimdi böyle baktığımız zaman Yay burcu, yani, e, Güneş'in aslında o gezegenin yapmış olduğu şeyleri kontrol altına alması demek.
Yanık ne demek?
Yani orada birazcık böyle, e, çok da rahat kendini ifade edemiyor.
Hmm.
Şimdi Yay burcu doğası gereği zaten genişleme, yayılma, risk alma konularını çok fazla ön plana çıkartıyor. Ve burada da özellikle yani ulusal olarak baktığımız zaman, e, ekonomik politikaların, özellikle dış dünyayla bağlantılı olan bu ekonomiyle alakalı konuların, yabancı yatırımların, belki uluslararası anlaşmaların, ithalat, ihracat gibi konuların çok fazla ön plana çıkabileceğini, bu konularla ilgili bazı gelişmelerin olabileceğini söyleyebilirim. Medya konularında, özellikle dini konularda çok fazla, e, gündemler olabilir. Dinle alakalı, e, bu bütün dinleri kapsayan bir şeyden bahsediyorum.
Şey olabilir mi ya? Şeyin başlangıcı da olabilir mi? Ben şimdi söyleyince aklıma geldi. Ee, bu yapay zekanın da çok fazlasıyla e, gündemde olmasıyla birlikte yeni bir ideoloji, yeni bir yapay din gibi konular mı gündeme gelir sence? Ya da başlangıcı mıdır bu olayların?
E, yapay zekanın dinle alakalı yanlış yargısı olabilir.
Hmm.
Ve bu da birazcık infiale, eee, sebep olacak konuları ön plana çıkartabilir diye düşünüyorum ben açıkçası. Tabii ki başka konular da olabilir orada ama yani burada birazcık toplumların kendi öz değerlerini, eee, rencide edecek konular gün yüzüne çıkabilir dini konularda. O birazcık canımı sıkıyor açıkçası.
Hı hı.
Eee, hatta bu yay yeni ayında özellikle hukuk sistemleriyle alakalı, hukuk, adalet konularında bazı, eee, gelişmelerin olabileceğini düşünüyorum. Özellikle ordu, eee, ve havacılık, göç konuları, eee, bunlar oldukça, eee, ön planda olacaktır. İşgal, sömürge konuları, yani, eee, çok fazla aslında, e, yılın son yeni ayı bu yeni ayla bitiriyoruz ve çok enteresan ki hemen yılın son yeni ayından sonra ilk dolunayımız Yengeç Burcu'nda olacak. Yani buradan oraya giden bir konu var.
Hmm.
Hani her ne yapıyorsak doğru bir şey yapmadığımız takdirde yıla çok sert etkilerle başlayabiliriz. Yani biraz Marsiyen enerji çok fazla hakim burada.
Hmm.
E, o yüzden de finansal kaynaklarda bir yön değiştirmeler olabilir. Belki bir bu konuda belki bir reform olabilir ya da yeniden yapılandırmayla alakalı konular olabilir. Maaşlarla alakalı bir gelişmeler gündeme gelebilir. Eee, bunun ötesinde daha ne olabilir? Tabii ki burada uluslararası anlaşmalar, ticaret ve medyanın oldukça aktif olacağı bir süreç. Hatta medya organları ile ilgili bazı sıkıntılar, belki, e, yayın durdurma, belki kapatma, belki erteleme gibi konularda gündeme gelebilir.
Hmm.
E, medya patronlarıyla alakalı da bir konu gündeme gelebilir. Özellikle, e, medya patronlarının parantez içinde ekonomiyle ilgili konulardan diye düşünüyorum.
Hmm. E, güzel bir e, aslında hani tam açıklamadan ama alt tabanda yatan bir e, mesaj verdin aslında.
Zaten hâlihazırda devam eden bazı konular var ama daha fazla ifşa enerjisi olduğu için hani hiçbir şey gizli kalmayacak.
E, bakacağım. Hı hı. Evet, zaten bu yılın enerjisi de e, kaostan sonra düzene geçmekti ve ifşaydı ve bunları da yaşamaya devam ediyoruz.
Evet. Burada bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Şimdi biz gökyüzünde, eee, Balık Başak aksından bahsediyoruz bir buçuk yıldır.
Evet.
Şimdi bu on sekiz aylık bu sü-, sürecin sonlarına doğru geliyoruz. Bundan sonrası Aslan Kova. Yani biz hizmet ekseninden artık, e, liderlik tarafına gidiyoruz. Şimdi burada baktığımız zaman şu anda doğru hizmeti yapan, e, gerçekten doğru üretimi yapan, hizmetini layıkıyla yapan ve hani hem ilahi kanalda hem bireysel olarak vicdanımıza ters düşmeyen, etik ve ahlaki kuralların dışına çıkmadan çalışan liderler için söylüyorum.
Hı hı.
Bunları yapan, bu lider ülkenin başkanları olabilir, bir şirketin patronları olabilir, hiç fark etmez. Ya da evinizin içerisinde aile babanız da olabilir.
Evet. Evet.
Otorite olarak kimi sayıyorsanız onların yapmış oldukları her ne varsa eğer doğru yaptılarsa ödülünü alacakları bir Aslan Kova dönemine gidiyoruz.
Hı.
Yapmayacaklarsa yargılanacakları bir döneme gidiyoruz. Çünkü artık kimse hiçbir şeyin saklı gizli kalmadığının farkında olacak.
Evet, enteresan bir, e, Aralık ayı.
Evet.
Yılın sonu, evet, değişik.
Jüpiter son dokuş-, dokunuşunu yapıyor işte bize.
Evet, evet. Peki, e, ayın sonuna doğru aşk hayatında canlanmalar olacak mı? E, cesur muyuz bu konuda? Hedefimizi belirlersek o aşkı alabilir miyiz? <laughs> Ne yaparız? <laughs>
Ya şimdi ben, e, şöyle haritaya bakıyorum da aşkla ilgili.
Bak gene bana aşkla ilgili yine, e, istemediğim şeyler anlatacak galiba.
Ama istemediğim derken şimdi keşke hani güzel şeyler görsem de ben de hani burada güzel şeyleri gösterebilsem. Yani ben şöyle anlatacağım. Şimdi aşk ol-, aşk sorduğun için ben Venüs'e sana söyleyeyim. Yani bu dolunaydaki Venüs Yay burcunda. Az önce Narin, e, zaten hani yanık pozisyonu dediğinde, e, şunu anlamıştır izleyicilerimiz. Ya, e, çünkü çok yakınlar, dört derece kadar. Güneşin ışıklarının altında kaldığı için Venüs gezegeni zaten kendi enerjisini rahat çalıştıramayacak. Ya bu da, e, yani Venüs'ün
Hmm. Bir şey söyleyeceğim. İçten yanmalı bir aşk mı yaşayacağız yani?
Hayır, içten yanmalı değil.
<laughs>
Yani şöyle düşün. E, Venüs aşkı ifade ediyorsa onu rahat bir şekilde ifade edemeyecek o gez-, geze-, gezegen.
Ne?
Yani Venüs gezegeni aşkı ya da senin işte, e, o e, yanık enerjisiyle mesela ne olabilir aşk konusunda?
Ha.
Belki birine açılmak isteyeceksin ama örnek veriyorum yani açılamayacaksın gibi söyleyebilirim sana.
Kontrolsüz davranışlar sergileyebilirler.
E, yani bu biraz gölge yanını çalıştıracak zaten. Şunu söyleyebiliriz. E, beşinci eve de tabii ki burada bakıyorum ama tabii burada beşinci evde Satürn, e, Neptün burada. Şimdi, e, zaten, e, Venüs'e bir kare açı yapıyor. E, dolayısıyla aslında birazcık daha böyle belki hani aşk ilişkilerinde birazcık daha böyle kafaların karışık olacağı, zaman zaman kişilerin kendini biraz kısıtlanmış hissedeceği, e, enerjilerden bahsedebiliriz. Şimdi biz zaten ne dedik? Bu yeni ay ama yirmi sekiz derecede gerçekleşen bir yeni ay olduğu için aslında zorlayıcı bir dolunay enerjisi de içeriyor. Yani dolayısıyla, e, Jüpiter'in de burada tabii ki Yengeç'te ve retroda olması aslında geçmişte yaşadıkları problemlerin, bu tabii ki aşk ilişkilerinde de olabilir, tekrar önlerine gelmesi.
Hmm.
Aslında burada bir nevi sorunlarını halletmeleri gerektiğini. Evet, belki birazcık zorlayıcı bir enerji. Belki sorunlarını halledecek o işte hani yanık olması demek istediğim o. Hani sorunlarını halledebilecek belki aşkla ilgili meseleler olduğu zaman kendinde o enerjiyi belki bulamayacak. E, kişiler tabii yer yer, bu her zaman böyle olacak değil. E, zaten açısal anlamda baktığımız zaman da birbirini göremiyorlar. Yani kişiler bazen aslında ilişkilerde, e, beklediklerini ya da umduklarını bulamadıklarını da düşünebilirler.
Hmm. Peki bundan en çok hangi burçlar, e, etkilenir?
E, şimdi şöyle tabii ki bu, e, dolunay olarak baktığımızda zaten Yay burcunda bir dolunay olduğu için en çok etkiyi zaten özellikle yirmi sekiz derece olduğu için yirmi sekiz yirmi beş derece yirmi sekiz dereceye kadar Yay, e, burcunda gezegenleri olanlar, e, bir iki derecede başında mesela Oğlak burcunda gezegenleri olanlar en çok etki alacaklar. Dolayısıyla ateş elementini aslında, e, şimdi biz elementsel anlamda şöyle diyoruz. E, birbiriyle anlaşan elementler olduğu için uyumlu açı diyoruz. Dolayısıyla Koç ve Aslanlara da aslında bu dolunay, e, birazcık olumlu anlamda enerjiler yansıtabilir. Hani belki bunu Koç ve Aslanlar, e, daha kolay atlatabilirken, mesela iki, e, şöyle söyleyebilirim.
Hmm.
İkizler Burcu belki zorlanacak. Çünkü hani Yay burcunun karşısında olduğu için o karşıt enerjiyi, e, hani karşıt enerji derken karşı tarafı çalıştırdığı için, karşı burcu çalıştırdığı için belki ikizler burada zorlanacak. Şimdi tabii ki herkesin haritasındaki kombinasyon da önemli. Çünkü buraya baktığımızda yükselende zaten bir akrep var. Yani burada aslında krizle mücadeleyi anlatıyor. Ama tabii ki şöyle de bir şey var. İlişkilerin geneline baktığım zaman bence sorunlarını halledebilirlerse yeni bir sayfa açmak için aslında fırsat da veriyor. Yani şöyle söyleyeceğim. Krizle mücadeleyi belki verebilecekler ama bunun bir dönüşüm olduğunu da unutmamak gerekiyor. O yüzden aslında belki de küllerinden yeni doğacak ilişkiler de olabilir. Bu enerjiyi nasıl kullandıklarına bağlı. Yani burada sakin kalan, e, sorumluluklarını alabilen, e, içsel anlamda da birazcık böyle hani ilişkilerde şey olabilir ya, işte değersizlik duygusu olabilir, kendini işte karşı tarafın gözünde değersiz görebilir ya da ihtiyaçlarının karşılanmadığını hissedebilir. Yani burada ne yapacak? Birazcık daha mantık önemli. Yani o ilişkide ona neyin iyi geldiğini ya da olumluların ne kadar daha fazla mı yoksa o ilişkide olumsuz olan şeyler mi onun için daha fazla? Bunları biraz daha böyle e, nasıl diyeyim size, tartıya koyarsa, ama hayatında belki de tabii ki bazen baktığımız zaman ilişkilerimizde hiç kimsenin ilişkisi zaten dört dörtlük değil bakıldığında. Mutlaka herkesin hatası oluyor. Ama önemli olan burada bu süreci doğru değerlendirebilmek. Bu süreci doğru değerlendirirseniz her ne kadar zorlu enerjiler olsa da e, mutlaka bir çıkış yolu olacaktır diyebilirim.
Evet, o zaman diyoruz ki eğer ilişkileriniz zaten sağlamsa bu krizi atlatıp çok daha güzel ilişkilere gideceksiniz. Ama bitmesi gereken ilişkileriniz de burada bitebilir ama bu da size yeni bir yol, yeni bir kapı açmak için diyoruz.
Evet. Evet.
Narincim, son olarak da sana şey sormak istiyorum. Mesela e, bu gökyüzü bize Aralık ayında nerelerden şans verecek? E, destek olacak mı? Biraz da programı güzel kapatmak istiyorum açıkçası. O yüzden bize şanslardan bahsedersen çok sevinirim.
Evet, şimdi ikinci evde, değerler evinde gerçekleşecek bir yay yeni ayından bahsedersek, e, şimdi bu, e, Aralık ayının sonuna doğru, özellikle ortasından itibaren diyebilirim belki buna, e, tamamıyla inanç Kişisel gelişim, kendini geliştirmek, tamamıyla kendi değerlerinizle alakalı konularda öze-, özellikle, e, daha büyüme ve gelişme fırsatları veriyor. Belki burada eğitimle ilgili bazı konularınız olabilir. Kendinizi, e, geliştirmek için bir eğitime başlamak isteyebilirsiniz. Tam doğru zamanlama diyebiliriz burada. Ya da daha önce, e, bazı borçlarınız vardı, ödeme yapmanız gereken şeyler vardı. Bunlarla ilgili bir yapılandırma sürecine girip aslında bu konuda bir rahatlama, yani maddi ve manevi rahatlama sağlayacak fırsatlar da var.
Ha, güzel.
Yani gökyüzü o kadar da kötü değil. Kullanabilene iyi, kullanamayana kötü. Ama burada da böyle fırsatlar var. Aslında gökyüzü şu anda diyor ki büyümek istiyorsan risk almaktan korkma ama akılcı risk, riskler al ve aceleci davranma.
Hmm. Aa, çok güzel. O zaman acele etmeden,
Kontrolü kaybetmeden,
Aynen.
kontrolü kaybetmeden <laughs> eee, devam edersek yola fırsatları da değerlendirebiliriz.
Aynen. Hı hı.
Hepinize bol fırsatlı bir Aralık ayı diliyorum. Peki ne yapıyoruz?
Abone olmayı.
takipte kalmayı.
Yorum yapıp likelamayı unutmayın lütfen.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.